Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizler yine keçilerle beraberiz arkadaşlar. Bugün dışarıya çıkmadık. Kendi arazimizin içindeyiz. Korunga ektiğimiz yerdeyiz. Burada gezsinler bir istedik biraz. Çünkü bugünlerde bayram öncesi biliyorsunuz. Biraz yoğunluğumuz oluyor bizlerin. Onlarla uğraşıyoruz. O arada da keçilerimizi kendi arazimize çıkartalım. Çünkü bu ara hem kurban öncesi arkadaşlar hem peynir sezonu açıldı. Peynir yapmamız lazım yani. Gerekirse keçileri gece bile sağıp <laughs> peynir yapmamız lazım. Çünkü bu mevsimin peynirinin lezzeti bir başka olur arkadaşlar. Hani tabii ki de yem de yediriyoruz, yeşil ot da yediriyoruz. Biz her dönem hayvanları hiçbir zaman hani yeşilsiz bırakmıyoruz ama bu dönemin otunun lezzeti farklı, süte farklı bir aroma, farklı bir lezzet katıyor arkadaşlar. Onun için şu yaklaşık bir 30-35 günlük, belki 40 günlük bir süremiz var. Geriye kalan, yani belki o kadar bile kalmadı ama o aradaki o süreyi iyi değerlendirmemiz lazım. Onun için arazimize ekmiş olduğumuz korunga otlarından keçilerimize yediriyoruz. Şimdi biraz sonra göstereceğim arkadaşlar. Şöyle onlar da etrafımdalar. Yayılıyorlar yavaş yavaş. Biraz da yine bu peynir yapma işlerinden, çiftlikte nelerle uğraşıyoruz onlardan biraz bahsedelim arkadaşlar. Kurban öncesi neler yapıyoruz. Kurban keserken nelere dikkat etmeliyiz? Biraz onlardan bahsedeyim istedim bugün. Yani doğaçlama gelişti aslında. Çünkü niye arkadaşlar? Yani kurban kesmeyi herkes biliyor. Yani bıçağı tutmayı bilen herkes ben kesiyorum diyor ama hani hem dini açıdan hem hayvanlara eziyet verip vermeme durumu açısından arkadaşlar çok önemli ince bir iki tane noktası var. Benim kendimin hani fark ettiğim, bana öğretilen ve onun üzerinde biraz geliştirdiğim yöntemler var. Onlardan bildiğim kadarıyla yine biraz bir şeyler aktaracağım. Çünkü şöyle bir şey arkadaşlar, hani aktaracağım, bilgi vereceğim, şöyle edeceğim, böyle edeceğim derken arkadaşlar hani yanlış anlamayın. Biz dediğim gibi her şeyi çok profesyonel, her şeyi çok iyi bildiğimizden değil. Benim bu anlattıklarım edindiğim tecrübelerden siz kıymetli arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza yani anlatmaya çalıştığımız şeyler. Yani yoksa biz tutup da ben kasaplık nedir bilmem arkadaşlar. Ben tutup da çobanlık nedir bilmem. Ben tutup da keçicilik nedir bilmem. Ama bunları işte bu işe girdikten sonra edindiğimiz birkaç tecrübemiz var. Yani hem de şöyle bir şey, ekonomik manada hele hele şu günün paranın, yani şu günlerde paranın çok değerli olduğu günlerdeyiz. Şu günlerde paradan çok kıymetli bilgiler arkadaşlar. Çünkü biz büyük sıkıntılar yaşadık. Yani her manada.
Onun için hani kimse bu sıkıntıları yaşamasın, kimse bu problemleri yaşamasın diye dilimizin döndüğünce nacizane bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Yani yine onlardan birisi de kurban kesme işi arkadaşlar. Onları anlatacağım. İnşallah memnun kalırsınız. Şimdiden hatırlatmış olalım. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok memnun oluruz arkadaşlar. Kanalımızın büyümesi açısından. Bu tip bilgilere ihtiyaç duyan arkadaşların bu tip bilgilere daha çabuk ulaşabilmesi açısından. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlarım. Değerli dostlarım. YouTube ailem. Şimdi şöyle ki malumunuz önümüzde Kurban Bayramı günleri yaklaşıyor yavaş yavaş. Bugün günlerden cuma, cümlenizin de cuması mübarek olsun inşallah. Videoyu attığımda da inşallah cuma günü olur arkadaşlar. Çünkü bazen ben öyle hatalar yapabiliyorum. Hakkınızı helal edin. Çünkü hani biraz da ondan bahsedeyim. Hani çiftlikteki çoğu iş videolarımızı izleyen arkadaşlar artık bizi tanıyanlar yavaş yavaş biraz biliyorlardır. Babam ve ben varız çiftlikte genel olarak. Hani ara ara çok böyle yoğun işimiz olursa çapadır falandır filandır o tip işlerimiz olursa ya da daha büyük çaplı işler yapacağımız zaman yine aileden destekler alıyoruz. Annemdir, işte hanımdır, çocuklardır falan. Onlar geliyor, öyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama genel olarak yani hani biz olduğumuz için çiftlikte çoğu iş bizim elimizden geçiyor. Onun için hani hem YouTube'a video çek, bu videoyu hazırla. İlla ki hani kestiğimiz, biçtiğimiz, affedersiniz biraz önce yani söylemesi hapşırdık. Yani tutup da onu da videonun içine <laughs> koymanın manası yok. Hani bu tip şeyleri, işlemleri yapmamız için biraz illaki videolarla da oynamamız gerekiyor. İşte bunları hazırlamamız gerekiyor. Bunları yükledik, yayınladık, işte sizlere ulaştısı falan. Belki bir iki gün böyle aksaklık oluyor arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın. Yani o tip rahatsızlıklardan dolayı şimdiden özür dileriz. Hakkınızı helal etmenizi isteriz inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar malumunuz önümüzdeki günlerde Kurban Bayramımız yaklaşıyor. Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Allah nasip ederse yaşayacağız. Hep beraber çoluğumuzla, çocuğumuzla, ailelerimizle, cümlemizle beraber inşallah mutlu mesut bir şekilde. Şimdi kurban günü arkadaşlar şöyle bir şey. Ben yine yaşadığım bir iki tane başımdan geçen olayı anlatayım size. Ben mesela kurban kesmeyi yani 28-29 yaşından sonra öğrendim diyebilirim. Yani 25 yaşından sonra diyeyim yani yuvarlak hesap. 25 yaşından sonra öğrendim. Ondan öncesi arkadaşlar bende bu işler hiç yok. Yani babamda annemde falan vardır. İlla ki onların çocukluklarından gelen bilgileri vardır ama bende hele hiç yok. Ben 0 kilometre tamamen şehirde doğmuş büyümüş bir insan olarak çıktık geldik bu işlere.
Bu işleri yapıyoruz. Kurban keserken kurbanımızı başkasına kestirmek olmuyor. Eşin dostun yanına gele gide ona sor, abi bu nasıl, abi şurasını, abi kemiği nasıl, abi bıçağı nereye vuracağız, abi nasıl tekbir getireceğiz, abi hangi ayağını boşta bırakacağız. İşte vay kardeşim şöyle mi, vay abim böyle mi? Biz bu işleri böyle böyle öğrendik. Öğrenirken de hani şöyle bir şey arkadaşlar, ben hani karşımdaki insanı da zor durumda koymamak adına bilgi harmanlamayı severim. Nasıl? Ali'den bir şey öğrendim. Tamam. Ama ondaki bilgi eksiktir düşüncesiyle değil. Ya Mehmet'ten de bir tık daha bir şey öğrenebilir miyim diye Mehmet'e de gider sorarım. Mehmet'ten sonra Mustafa'ya giderim atıyorum. Ya abi işte şöyle miydi, bu böyle miydi? Ya da bildiğim bilgiyi o nasıl yorumluyor? Acaba bir de ondan da öğreneyim diye. Böyle 3-5 kanaldan öğrendim. Ardından internette izlemek suretiyle bir takım bir şeyler öğrendim. Bunları sahada kendim hayvan keserken uygulayarak öğrendim. En önemlisi de arkadaşlar şöyle bir şey. Bu bulunmaz bir nimet aslında. Hani hayata hangi pencereden bakarsan oradan görürsün derler ya. Aynen o muhabbet. Şimdi burada bazen hayvanlarımız ölüyor. İşte keçilerimiz sabah bir bakıyoruz ki hayvan Allah'ın rahmetine kavuşmuş. Doğumdan sonra işte biz oğlayla ilgilenirken hayvanın rahmi yırtılmış oluyor. Orada biraz dinlensin diye bıraktığımız hayvana 10 dakika sonra geliyoruz, bakıyoruz ki hani son nefesini vereli 3 dakika olmuş, 5 dakika olmuş. O hayvan öyle ölüyor. Yani bu durumda da mesela vah tüh öldü hayvanımız ya bizim hep başımıza musibet geliyor olay değil. Şimdi ben o durumlarda nasıl değerlendiriyorum arkadaşlar? Şöyle yapıyorum. Hayvan ölmüş zaten. Bunlar gitmiş. Yani bunu o şekilde de yani buradaki köpeğin varsa bilmem işte farklı hayvanların varsa bunları yiyebilecek, tüketebilecek. Onların önüne o şekilde de atsan hayvanlar onu yer bitirir, mahveder. Ama bunu güzelce parçalayıp mesela ben kendim öyle yapıyorum. Güzelce parçalıyorum. Normal kurbanlık kesiyormuşum gibi ya da ne bileyim etlik hayvan kesiyormuşum gibi. Onları güzelce tertemiz bir şekilde ayaklarını ayırıyorum, kellesini ayırıyorum, derisini yüzüyorum, budunu, işte ön kolunu, göğüslerini, kaburgalarını, bunların her birisini tek tek ayırmaya çalışıyorum. Ayırdıktan sonra da arkadaşlar bunu hayvanlara yavaş yavaş peyderpey hayvanlara da eziyet vermeyecek, sıkıntı vermeyecek şekilde yiyecek köpeklerimiz var mesela bizim. Onlara da eziyet vermeyecek şekilde etleri kurutuyorum. Burada benim yerim var. Kurutuyorum arkadaşlar. Ondan sonra veriyorum. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsun Şükrü? Kardeşim bu hayvanlar öldü. Bunun neresinden dolu bakacağız da yani zarar etmeyeceğiz. Kendimizi mutlu hissedeceğiz. Şöyle ki arkadaşlar, şimdi bu hayvanlarımız bizim öldükten sonra dediğim gibi zaten bunlar gitmiş hayvan. Yani istediğin gibi oynarsın, istediğin gibi bıçak vurursun. Çok da zamanda geçmediyse etinde koku olmuyor. O durumda ne yapıyorum? Hayvanı satırsız, baltasız bir bıçakla hem kesip hem derisini yüzüp hem de Yani parçalanabilecek yerlerini bıçakla nasıl ayırabilirim? Bu noktalarını keşfetmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ondan sonra ciğerinden ödü çıkartırken nasıl acaba daha az zararla bu işi halledebilirim ona bakıyorum. Akciğerini işte içeriden organlarını ayırırken bunları nasıl daha profesyonel, daha pratik nasıl yapabilirim? Çünkü kurbanlık zamanı burada başında insanlar oluyor. Kurbanlığını kestirmek istiyor. Sıraya girmiş, illaki hadi demese de hadi gözüyle bakıyor. Hadi hadi benim işim bitsin de gideyim bir an önce etimi tabiri caizse hani bizim burada öyle derler. Etimi gideyim onarayım bir an önce dolabıma koyayım. Hemen hazırlayayım çoluğuma çocuğuma misafirime sunayım ikram edeyim. Herkeste bu acele bu telaş var arkadaşlar. Ama böyle bir olay başımıza geldiğimizde başında kimse beklemiyor. <laughs> Sadece senin baktığın köpeklerin sana oradan et versin de sahibimiz yiyelim diye bakıyor. Sadece öyle bir psikolojik baskı var. Yani herhangi bir psikolojik baskı olmadığı için gayet rahatsın arkadaşım. O yüzden o esnada bir bıçakla hayvan nasıl parçalanır? Dediğim gibi şah damarı nasıl kesilir? Hemen tek bir bıçak darbesiyle boyun alınır mı alınmaz mı? Bunlarını keşfetmeye çalışıyorum. Hayvanlar öldüğü zaman öldükleri durumu bu şekilde bir avantaja, yani o dezavantajı kendime avantaja çevirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi şöyle ki şimdi kurbanlık olayından işimiz konumuz açıldı. Kurban keserken arkadaşlar özellikle ben şuna çok dikkat ediyorum. Mesela derler ki hani piyasada böyle bir algı vardır. Hani kendimizi övmek, malımızı övmek değil, yanlış anlaşılmasın. Ama marifet de iltifata tabidir diye bir söz var arkadaşlar. Hani bir küstahlık da olmasın, bir kabalık da yapmak istemem. Hakkınızı helal edin ama şöyle bir şey ki yani bu gerçekten övünülecek bir şey diye artık bir durum gibi oldu piyasada. Küçük baş denildiği zaman insanlar diyor ki ya keçi mi? Aman aman kardeşim onun eti kokar. Ya koyun mu? Kuzu mu? Yok yok onun eti çok yağlı olur, yenmez, ben istemem. Ben işte kokusunu zaten çekemem. Pişerken bile ben o eve giremem diyen insanlara gelip ben burada eti yedirip ya yok sen bize kuzu eti değil ya da sen bize keçi eti değil farklı bir dana eti yediriyorsun, hem de dananın en güzellerini yediriyorsun falan diye böyle tepkiler almışlığım var arkadaşlar. Bunun sebebi de şöyle ki koyuna bakarken de mesela biz kendimiz burada koyunculuk işi yaparken de babam sağ olsun o zamanlar hep genelde başında o dururdu. Ben çok fazla duramazdım. Arpadan başka bir şey yedirmezdi. Kesinlikle ve kesinlikle fabrikasyon yem yedirmezdi arkadaşlar. O da ne oluyordu? Hayvan arpa yiyor ya. Düşünsenize sadece böyle doğal arpa yiyor. Arazide yetişip şu etrafta gördüğünüz arpalar sadece işte fabrikasyon gübrelemelerle bunlar gübreleniyor. Sadece almış olduğu şey yani en zararlı hali o gübreden almış olduğu ya da ilaçlamalardan almış olduğu sıkıntı. Diğer fabrikasyon yemler gibi işlenme gibi bir durumu yoktu. Hani hayvan gelişsin kilo alsın diye yem veriliyor galiba. O durumlara kesinlikle girmezdi babam. Ondan dolayı hayvanın eti olması gerektiği gibi sadece yağlı. Çok böyle cıvık cıvık vıcık vıcık çok affedersiniz yağ olmuyordu. Keçiye gelince mesela geçenlerde anlattım işte keçi eti neden kokar muhabbetine.
Biz dediğim gibi yani tamam sürümüz az gibi gözüküyor olabilir ama Rabbime şükürler olsun biz bu işi 10 tane hayvanla başladık. Bugün bu hallere, bu durumlara geldik. Ve de hayvanlarımızı üçe bölmek durumunda kaldık biz arkadaşlar. Erkekleri, dişileri, oğlakları olmak üzere üçe ayırmak durumunda kaldık ki erkeklerle dişileri özellikle sürümüzün içine bir tane teke ya da onu da kızana getirecek, onu da böyle kızdıracak, hırslandıracak. Yanına bir tane böyle bir en hareketlilerinden, hani zar köpek derler ya etrafta koşturan köpeğe. Aynı onun gibi böyle zar bir tane bir keçi, erkek bir keçi yanına koyduğunuz zaman, teke yanına koyduğunuz zaman sadece bunların ikisi olur. Onun haricindeki diğer erkeklerin her birisini biz ayırırız arkadaşlar. Ayırmamızın sebebi de kurban zamanı tekenin eti o kızan dönemindeki o kokusu üzerine etin sinmesin diyerekten ayırırız ki buraya kadar etin kokma muhabbetini, etin yağlanma muhabbetini ki zaten görüyorsunuz videolarda doğal beslemeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Tamam süt keçiler olduğu için bunlara illaki süt yemi de veriyoruz ama genelde böyle kendiniz gördünüz 6 dönüm arazimizi şöyle hayvanlara tahsis ettik kendi çabalarımızla, imkanlarımızla. Korunga ektik ki hayvanlar burada böyle şıkır şıkır, böyle güzel çıtır çıtır bu otları yesinler etsinler diye arkadaşlar, doğal beslenebilsinler diye. Yağ oranını da buradan bu şekilde hayvanın kendi ihtiyacı kadar olacak şekilde ayarlayabildik. Yani yem yedirip hayvan fazla yağlandırıp kiloda ağır bassın muhabbeti değil de hayvanın özü neyse o olsun diye uğraştık. Burada da işimizi hallettikten sonra arkadaşlar diğer en önemli kısımlardan birisi, bence <laughs> en önemlisi hangisi bu anlattıkların diye soracak olursanız bence en önemlisi kesimle alakalı durum arkadaşlar. Çünkü niye? Onu da şöyle anlatayım. Şimdi küçük baş hayvan basit, kesimi basit, yatırılması basit. Bu hepsi kolay gibi gözüküyor ama Allah-u Teala'nın hani koymuş olduğu sınırlar var. Şöyle olacak, hayvana eziyet verilmeyecek, hayvan şu şartları taşıyor olacak. Bunların yanı sıra arkadaşlar işte hayvana eziyet vermeden kesilme durumu, hayvanın ayağının birisi küçük baş da olsa büyük baş da olsa üçü bağlanır. Öyle hani efelik yapmaya, terbiyesizlik yapmaya, ben ona terbiyesizlik diyorum. Yani kimse de benim lafımı tutup da farklı bir tarafa çekmesin. Yani kural neyse arkadaşım uyacaksın. Sen burada kurban kesiyorsan Allah'ın emri neyse onu yerine getiriyorsan eğer orada da hayvana ona göre muamele edeceksin. Ben o yüzden büyük de olsa yanıma gelen bu işleri böyle tartıştığımız insan anlatmaya çalışırım kalp kırmadan, gönül kırmadan. Yani o yüzden kurbanı keserken 3 ayağını bağlayıp ayağının birisini boşa bırakmamız gerekir. Dördünü bağlamaya, ya bir küçük baş dördünü bağlayayım, ya bir küçük baş hepsini boş ver salalım. Öyle bir şey yok abi. Keserken hayvan ayağını bir taşa vurur. Yazık günah. Tamam sen onun canını alıyorsun, kesiyorsun ama Allah rızası için kurban olarak kesiyorsun. Sen onun kanını helal yolla akıtmaya çalışıyorsun. O yüzden yani hayvan bütün her şeyine de dikkat etmen lazım o can bedenden ayrılana kadar. Yani o yüzden ben bu işe çok böyle canım sıkılıyor, kızıyorum arkadaşlar. Üç ayağını bağlayıp ayağının birisi boşta kalması lazım. Genelde sağ arka ayak, sağ ön ayak bıraktığımız oluyor arkadaşlar.
Onun haricinde de şöyle bir durum daha oldu. Yani ben konuyu biraz böyle detaylandırarak anlatmayı seviyorum arkadaşlar. Anlattığım konuyu ki çünkü hani eksik kalmasın. Ya kafada şu da var mıydı, bu da var mıydı? Ben mesela kendim çok bir şey öğrenirken çok soru sorarım. Sorulabilecek bütün soruları kendi kafamda sorup size anlatırken de hem o soruları <laughs> cevaplıyorum kafamdan hem de anlatmaya çalışıyorum. Yani hiçbir şey eksik kalmasın diye uğraşıyorum. O yüzden şöyle bir şey yapılacak olaylardan birisi de arkadaşlar şu. Bunu çok yaşadım çünkü ben. Ya küçük baş benim bıçağım iyi, ben hayvanın da tam neresinin boynunun neresinin kesileceğini bilirim. Oraya vurdum o bıçağı ben tek bıçak darbesiyle kelleyi tamamen kopartırım diyen abiler var. Yapmayın abi. Yapmayın, yazık günah ya. Yani bu iş gerçekten böyle çocuk oyuncağı değil. Böyle senin burada efelik yapacağın bir durum değil. Bu Allah rızası için olan bir olay. Orada hayvan can veriyor neticede ya. Karıncanın bile canını incitme diye bir şey hiç sen duymadın mı? Burada sen koskoca hayvan öldürüyorsun ya. Yani Allah rızası için kurban ediyorsun. Dikkat etmen lazım bazı bir şeylere. Arkadaşlar şöyle bu olayın detayı da. Hayvanın bir şah damarı vardır. Yani omuriliği dediğimiz şah damarından da ziyade yanlış oldu, kusura bakmayın. Omuriliği dediğimiz o kemiğin içerisindeki bir ilik var arkadaşlar. Hayvanın kuyruk sokumundan başlayıp ta beynine kadar giden. O omuriliği arkadaşlar o boynunun içinden, o kemiğin içinden beynine kadar gider. Siz onu kesmediğiniz sürece hayvanın canı tam manasıyla çıkmamış demektir. Şimdi siz bunu tek bir bıçak darbesiyle tek seferde kesip atarsanız şöyle bir durum ortaya çıkıyor arkadaşlar. Tamam yapabilirsin bunu. Belki dinen de bir bahis yoktur. Hani bir sıkıntı yoktur ama işin şurası var. Ben bunu defalarca denedim. Yani bana burada gelip de kurbanı ben kendim kesmek istiyorum diyen insanlarla ben bunu defalarca denedim. O şekilde kestiğinizde arkadaşlar hayvan vücudundaki o kanı işte tam manasıyla atamadığı için hayvanın etinde illaki bir koku oluyor. Ben nasıl yapıyorum? Önce güzelce tekbirimizi getiririz. Kıbleye çeviririz arkadaşlar. Dediğim gibi üç ayağını bağlayıp ayağının birisini boşa bırakırız. Ardından da güzelce hayvanın boynunu kestikten sonra böyle bir dakika, belki bir 40 saniye, belki bir işte 80-90 saniye falan arkadaşlar biraz beklerim. Biraz beklerim ki o hayvanın böyle çırpınması olsun, canı çıksın, yavaş yavaş o vücudundaki kanını bir akıtsın, hayvanın içi bir temizlensin, akciğerleri, ciğerleri bir rahatlasın. Ardından da arkadaşlar güzelce yine etrafta tabii ki de ses soluk çok fazla olmayacak. Neticede hayvan can veriyor arkadaşlar. Manevi manada bir saygı göstermemiz lazım. Biraz o anın şeyine, nasıl söyleyeyim, o anın durumunu bir hissetmemiz lazım. O duyguyu bir hissetmemiz lazım. Onun için biraz böyle o an sessizlik, sakinlik. Ardından arkadaşlar güzelce hayvanın omuriliğine denk gelecek şekilde kemiğine böyle zarar da vermeden, işte bu durumu da tam manasıyla o kemiği denk getirebilmek, omuriliğini denk getirebilmek için arkadaşlar güzelce. Efendim baba.
Daha telefon gelmedi babam, ben hem de video çekiyorum. Ben hallederim. Dediğim gibi arkadaşlar hani hayvanınız öldüğü zaman, mındar gittiği zaman bu tip şeyler geliştirebilmek adına eğer bu işlerle uğraşıyorsanız hani o zamanlar o kemik nerede? Zaten hayvanın canı çıkmış. Zaten ölmüş. Yani hayvanın can çekişme durumu yok. O durumlarda arkadaşlar güzelce boynunu kesin. Bir bakın o kemiğe nasıl ulaşacağım, bıçağın tam neresini, nereye, kemiğin neresine vurman lazım, omurili dediğimiz şey ne? O aralarda onları güzelce keşfederseniz arkadaşlar kurban zamanında da hayvana bir eziyet vermeden güzelce dediğim gibi kanını akıttıktan sonra, çırpındıktan sonra ardından omuriliğine de ulaşıp arkadaşlar oradan da omuriliğini kestikten sonra hayvanımızın güzelce makbul bir şekilde en büyüklerimden öğrendiğim, çok böyle dara düştüğümde kıymetli hocalarımıza buradan her birisine selam olsun, saygı olsun. Onlara danışaraktan sorduğum, öğrendiğim yol, yordam, yöntem bu. Kimseyi de hani vebal altında bırakmak istemem arkadaşlar. Belki onlar da o şekilde öğrenip gelmiştir. Ama hani ben dediğim gibi bir bilgiyi öğrenebilmek için 3-4 kişiye sorarım. Hani itimat etmediğimden dolayı değil. O bilgiyi aldığım da en zengin hali neyse ona ulaşmaya çalışırım. En verimli hali neyse ona ulaşmaya çalıştığım için arkadaşlar bütün herkese sorarım böyle tek tek. Dediğim gibi bana bu işi öğreten kasap abilerim, işte eşim, dostum, akrabalarım olsun. Hocalarımız işte dini konudaki nasıl yapmamız gerekiyor diye sorduğumuz hocalarımız olsun. Onlardan öğrendiğim yol, yordam, yöntem bu arkadaşlar. Ardından zaten yüzme işlemlerini falan biliyorsunuzdur. Ardından işte için organlarının temizlemesi yavaş yavaş yapılır. Ama ilk kesme aşaması bu. Şimdi bu şekilde kestin. Şükrü anlatıyorsun kardeşim. Ballandırdın, şekerlendirdin, dolandırdın. 15 dakikadır konuşuyorum ya hayvanı kesmek için anlattın. Yani bu çok mu önemli? Çok önemli abi. Ne için çok önemli? Bu piyasadaki küçükbaş hayvanın eti kokar algısını bizim kırabilmemiz adına bu sektörün eskisi gibi insanlar mesela benim dedem, ebem, rahmetli anneannem eskiden öyleymiş arkadaşlar. Onların burnu yok muydu? Onların ağzı dana eti istemez miydi? Ama özellikle kuzu eti yerlerdi. Niye? Eskinin insan arkadaşlar daha tertipli, daha düzenli, daha dikkatliydi bu işlere. Yanlış anlaşılmasın. Ondan dolayı da ne oluyordu? İnsanlar kışa özellikle kuzu kestiriyordu evdeki annelerimiz, anneannelerimiz, büyüklerimiz. Kışın o evde o kuzu eti yeniyordu mis gibi tertemiz. Ne için? Kokusu yoktu. Şimdiki gibi kokan et olmuş olsa yer mi? Onlar da insan, onların ağzı, dili, damağı var. Onların da burnu koku alıyor. İşte bu tip durumlara dikkat ettikleri için hani atadan kalma yöntemler dediğimiz olaylar bazen gerçekten çok önemli arkadaşlar.
Yani bunlara dikkat edersek emin olun bu piyasadaki algıyı hep beraber toplu bir şekilde bu sektördeki insanlar kıracağız. Yeni nesil, hani diyorlar ya televizyonda yeni nesil gümbür gümbür geliyor diye. Ya gerçekten bizden önceki o bir ortada böyle bir tam arafta kalan bir nesil var. Biz onlar gibi değiliz Allah'ın izniyle. İnşallah biz daha bu işi daha farklı bir hale getireceğiz. İlla ki paramızı kazanacağız. İlla ki evlerimizi geçindireceğiz. Ama arkadaşlar öncelik hani para odaklı değil de daha böyle nasıl söyleyeyim, işin hakkı neyse onu yapalım odaklı olursa emin olun para daha güzel kazanılıyor. Daha kolay kazanılıyor Allah'ın izniyle. Rızkı veren Allah arkadaşlar. Yani bunu bildikten sonra <laughs> öbürüne zaten telaş etmeye gerek yok. Ama dediğim gibi hani konuyu da çok fazla saptırmayalım. Kurbanlık keserken bunlara dikkat edersek bayramlarımız daha böyle güzel tatlı geçer. Müşterilerimize karşı mahcup olmayız. Emin olun arkadaşlar, keşke buraya yorum yazsalar. İlla ki onlar da benim kanalıma abone olmuştur müşterilerim. Kurbanlıklarını kestiğim müşterilerim. Yani abi sağ olsun ta Konya'dan buraya çıkmış, gelmiş Ankara'ya bir şekilde yerleşmiş. Hasbelkader bizimle bir şekilde iletişime geçti. 2 yıldan beri kurbanını hani gelip görmüyor bile abi. Bu sene hele hiç gelmedi. Ya Şükrü sen hayır kardeş bizim kurbanlıklarımızı kes getir dedi. Düşünün yani. Bu hale gelebilmemiz çok zor değil arkadaşlar. Ben böyle yaptım, işte herkes böyle yapacak diye değil. Ya da ben böyle yaptım siz yapamazsınız falan diye değil. Haşa, yanlış anlamayın. Hani benim gönlüm kimseyi, hani benim demek istediğim kimsenin gönlünü kalbini kırmak değil. Yanlış bir şey anlaştırmak değil. Benim demek istediğim arkadaşlar, bu sektör benim gibi hiç iş bilmez bir adamda bile bu hale geldiyse emin olun yani anneleriniz, babalarınız, aileniz, etrafınız, insanlar, eşiniz, dostunuz bu işleri yapıyorsa siz benden çok çok daha iyisini yapabilirsiniz. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa hani pes etmeye, yoksa ya bu iş zaten hakkı bu, daha öteye gitmez. Olay değil. Burası Ankara arkadaşlar. Ankara Ayaş'ta yapıyoruz biz bu işi. Sahnen süt keçisi işiyle uğraşıyoruz. Sahnen süt keçisinin işte eti olmaz, tekesi şöyle olur, böyle olur diyen arkadaşlar. Yani böyle bir algı oluşturmaya çalışan arkadaşlar. Buyurun gelin çiftliğimde benim sütüm de var, yumurtam da var, yoğurdum da var, etim de var Allah'ın izniyle. Her türlü hepinizi inşallah ağırlayabilecek kapasitedeyiz. Yani gelin görün anlattığımız doğru mu, yanlış mı, eksik mi, fazla mı? Yani emin olun bu işler çok güzel yerlere gelecek ileride. Çoluğumuza çocuğumuza güzel bir gelecek bırakacağız arkadaşlar. Bu niyette, bu zihniyette düşünürsek. Yani benim demek istediğim ileride çoluğumuza çocuğumuza geleceğimize, benim çoluğuma çocuğuma değil arkadaşlar. Yani sizin belki çocuğunuz bu işi yapmak isteyecek. Belki sizin yeğeniniz, kardeşiniz bu işi yapmak isteyecek. Onlara yani daha güzel bir ortam bırakabilmek adına böyle bir çaba içerisindeyim ben şahsım adına, ailem adına. O yüzden Lütfen rica ediyorum. Kurban keserken bunlara dikkat edelim. Yani günde 15-20 hayvan kesmek değil marifet. Tabii ki de zaman kısıtlı, sınırlı. Ama en azından oluşturduğumuz ekiplere de hani bunları telkin edersek daha güzel olacağına inanıyorum. Kurban kesecek abilerimiz, kendilerine ait işte kurban kesmek isteyen abilerimiz, bunlara dikkat ederseniz emin olun yani çoluğunuz çocuğunuz küçükbaş hayvan eti yemeği sevecektir. Yani garanti verebilirim arkadaşlar. Yani öyle bir şey ki garanti verebilirim. Emin olun yani etiniz kokmaz, etiniz mundar olmaz. Çoluğunuz çocuğunuz onu bir sene sonrası kurbana kadar bekletmez. Bir ay içerisinde o etiniz kalmaz, talan olur, biter, yenilir. Emin olun yani bunların her birisi yaşandı, yaşadım. Tecrübe ettiğim şeyler. O yüzden hani bugün de sizlere bunu anlatıp bunlarla paylaşmak istedim arkadaşlar. Yani inşallah memnun kalmışsınızdır. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah kurban keserken aklınıza gelirim. Bir hayır duanızı <laughs> eksik etmezseniz sevinirim. Allah razı olsanız, Allah razı olsun deseniz yeter. Emin olun arkadaşlar, faydalı olacağına inandığım için böyle video hazırladım. Siz de inşallah beğenirsiniz. Yine tekrar hatırlatayım arkadaşlar, kanalımızın gelişmesi, büyümesi için daha büyük kitlelere ulaşabilmemiz açısından, insanların bu tip şeylere ihtiyaç duyan insanların bize ulaşabilmesi açısından kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz, bu tip bilgilere ihtiyaç duyan arkadaşlarınızla videolarımızı paylaşırsanız hem biz hem sizler mutlu olacaksınız arkadaşlar. Daha güzel videolar çekebileceğiz inşallah. Azmimiz artacak, şevkimiz artacak. İnanın yani her gün bakıyorum acaba videom izlendi mi, izlenmedi mi? Gelen yorumlar, Allah razı olsun. Buradan bu videona hepinize teşekkür etmek isterim. Yani o güzel videolar, yorumlar, o güzel yorumlar geliyor. Yani gerçekten güzel anlattığımızı söyleyen abilerimiz, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Yani bunlar gerçekten gururlandırıyor beni. 32 yaşından sonra YouTube'a başlayıp <laughs> 30 yaşından sonra koyun keçi işine başlayıp bunları duymak insanı gerçekten mutlu ediyor arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Yine videolar çekmeye çalışırım bayrama kadar inşallah ama arkadaşlar çekemesek de büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Hepinize şimdiden hayırlı bayramlar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Aman bayramda da kurban keserken kendimize de dikkat edelim arkadaşlar. Çevremize dikkat edelim. Kimseyi yaralamayalım. Kendimizi yaralamayalım. Allah esirgesin. Kurban bayramı elimizde bıçak olacak. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar. Buradan da bu duyuruyu yapmış olalım.
Laf uzadı yine, hakkınızı helal edin. <laughs> Bugünden itibaren tatile giriliyor galiba. Memur abilerimiz, arkadaşlarımız tatile giriyor. Memleketlerine gitmek isteyenler var. Yollar kalabalık olacak. Buradan en azından biz de bir dilimizin döndüğünce topluma hitap ettiğimiz için bir şeyler söyleyelim arkadaşlar. Ailelerimizle gidiyoruz. Gittiğimiz yerler ailelerimiz arkadaşlar. Acele etmeyelim. Yavaş yavaş sakin sakin gidelim. Sinirlenmeyelim. Herkes bayram mutluluğu için gidiyor. Yani şöyle bir şey. Ben bunu bir türlü idrak edemiyorum arkadaşlar. Banka kapısında, cami kapısında, herhangi bir kapıda bir vatandaşla tanış tanışma. Yani yabancı, yedi kat yabancı da olsa karşı karşıya geliyoruz. Lütfen buyurun siz geçin diyoruz. O da bize diyor ki hayır lütfen siz buyurun geçin. Ya da bina kapısında hiç tanımadığın insanlarla. Birbirimize yol vermek için, birbirimize buyur etmek için, yani öncelik vermek için yarışıyoruz. Ama ne hikmetse arkadaşım, direksiyona geçti mi hepimiz birer, yani yanlış anlamayın lafımı, ben biraz biliyorsunuz böyle konuşmayı severim. Hepimiz cellat oluyoruz. Hepimiz böyle birbirimize düşman oluyoruz. Olmaz abi. Olmaz kardeşim, olmaz ablacığım, yapmayın yani. Yani yazık günah, birbirimize orada da yol verelim. İnanın yani orada değil de bir benzinlikte, az ileride 300-500 metre ilerideki bir benzinlikte tam benzinlik kapısında karşılaşsak, saniyeler dakikalar önce birbirimizle iddialaştığımız insan olduğunu bilmeyerek kapının önünde denk gelsek, inanın birbirimize buyur edeceğiz. Buyurun siz geçin benden önce, önden buyurun diye. Yani bu tip bir inceliğimiz varken o direksiyona geçince bize ne oluyor abi? Yapmayalım lütfen. <laughs> Buradan da bu duyuruyu yapmış olalım. Birbirimize biraz daha saygılı, biraz daha hoşgörülü olalım. Bayramımız bayram gibi geçsin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.